Anne, bu insanlara daha fazla ümit verme. Canlarını yakma. Bu mesele artık burada kapansın. Siz ne düşünürseniz düşünün. Ne yaşarsanız yaşayın. Neye inanırsanız inanın. Ben Ayşe'ye aşığım. O kadar.
Benim biraz başım ağrıyor da biraz dinlensem olur mu?
Olur tabii, neden olmasın. Ben de gideyim biraz hava alayım o zaman. Çok hızlı bir sabah oldu.
Sen bilirsin.
Anneme canın sıkıldı değil mi?
Yo, yani bizimki zaten <laughs> evcilik oyunu. 6 ay sonra bitecek.
Aynen öyle. Ben tabii az önce öyle aşağıda aşk dolu cümleler kurdum ama inansınlar diye yaptım. Oldu mu sence?
İnandırıcıydı. Oldu bence.
İkna oldular diyorsun yani.
Olmuşlardır. Kesin olmuşlardır.
Umarım. Peki. O zaman ben gidiyorum. İyi dinlenmeler. Bir şey olursa ararsın beni.
Tamam.
Bana bak Hande. Yeter artık kızım. Bizi daha ne kadar rezil edeceksin sen ha? Yolu yok kızım, unutacaksın Ferit'i, anladın mı? Hande.
Bak Zümrüt, hep senin yüzünden ha. Adamlar bizi ayağına kadar çağırıp önümüzde aşklarını konuştular ya. Benim daha fazla sinirimi bozma. Kapat bu mevzuyu.
Yeter artık. Her şey benim yüzümden. Her şey benim yüzümden Hüseyin. Yeter artık. Başım çatlıyor zaten.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Bana bir kahve yap ne olursun. Şu ön verandaya getir.
Hüseyin'i zapt etmek artık çok zor. Bunun acısını çıkartacaktır bizden.
Hepimiz aynı taraftayız. Görmüyor musun nasıl didindiğimizi, çırpındığımızı?
Boşa kürek sallıyoruz Azade. Ferit bu kızı sevmiş. Artık bu saatten sonra ne Hüseyin ne de biz onu vazgeçirebiliriz. Niye anlamak istemiyorsun? Ferit bu kıza aşık olmuş diyorum sana. Hani aşkın gözü kör derler ya işte öyle. Aklıyla değil, yüreğiyle hareket ediyor.
Evet, aşkın gözü kör derler. Haklısın Adnan. Ferit şimdi görmüyor ama görecek. Bu kızın ailemize yakışır bir kız olmadığını görecek ve o kızı getirdiği gibi geri gönderecek.
Çiftliğe geçiyorum. Hemen gel, bekliyorum seni. Bak onu kıskandığını biliyorum. Ferit'i elinden alırım diye korkuyorsun. Ama biz sadece aşık çifti oynuyoruz. Yani nasıl olacak tabii bilmiyorum ama. Ben hiç aşık olmadım biliyor musun? Sana söz veriyorum. Hiçbir şekilde Ferit'le aranıza girmeyeceğim. Anlaştık mı? Al bakalım, bu da anlaşmanın ilk ödülü.
Aferin sana. Seninle çok iyi anlaşacağız biliyorsun değil mi?
Niye çağırdın beni? Neymiş telefonda konuşamayacağımız kadar özel olan şey? Benim sizinle konuşacak bir şeyim kalmadı.
Anlat. O gün aslında orada neler olduğunu anlat Ferit'e hemen.
Sen niye anlatmıyorsun? İnanmıyor musun sana?
Yaman, benim sabrımı zorlama. Hemen anlat.
Ben göreceğimi gördüm.
Ferit bak ben bir şey yapmadım. Anlatacak sana. Kendi pisliğini kendin temizleyeceksin. Anlatacaksın her şeyi. O gün burada beni ahırda nasıl sıkıştırdığını, benim sana nasıl direndiğimi, istemediğimi, yalvardığımı hatta söyleyeceksin hepsini. Anladın mı? Anlatmak zorundasın. Ne anlatacak? Bekle. Her şeyi sen anlatacaksın. Beni nasıl zorla öptüğünü anlatacak.
Ben kimseyi zorla öpmedim.
Yaman!
Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Niye geldiysen buraya? Hande! Ne yapıyorsun sen? İndir şu silahı.
Yaklaşma. Yaklaşma.
Hande.
Yaklaşma. Yaklaşma, hiçbir yere gitmiyorsun. Konuşacak o.
Tamam indir şu silahı, konuşacak. Tamam lütfen.
Konuşacaksın.
Tamam vur beni vur.
Anlatacaksın her şeyi.
Kızım gel beni vur tamam.
Sus lan!
Yaman! Anlat!
Hande bana bak.
Bak kendimi öldüreceğim artık, dayanamıyorum.
Tamam konuşacak. İndir lütfen şu silahı.
Anlat, gerçeği anlat. Beni nasıl zorla öptüğünü anlat.
Tamam beni vur beni.
Yaman konuş!
Ya tamam beni vur.
Hande bana bak. Sakin ol lütfen.
Yaman! Yaman konuşmak gerçekten vururum kendimi. Yaman konuş! Konuşacaksın, beni bu durumda bırakamazsınız.
Hande.
Hadi.
Yaman!
Anne bana bak! Bana bak. Sakin ol. Hande. Bana bak.
Kalp Yarası ATV'de.